Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, Faslodex 250 mg 5 ml enjeksiyonluk çözelti hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. Faslodex, fulvestrant etkin maddesini içeren bir hormon tedavisi ilacıdır. Özellikle hormon reseptör pozitif, metastatik meme kanseri tedavisinde kullanılır. Başlıca kullanım alanları: Hormon reseptör pozitif, ileri evre veya metastatik meme kanseri. Diğer hormonal tedavilere yanıt vermeyen hastalar. Önemli not: bu ilaç sadece doktor tavsiyesiyle ve sağlık profesyonelleri tarafından uygulanmalıdır. Faslodex nasıl kullanılır? Faslodex, kas içine intramüsküler enjeksiyon yoluyla uygulanır. Genellikle ayda bir kez, sağlık profesyoneli tarafından uygulanır. Doz ve uygulama sıklığı doktorunuz tarafından belirlenir. Kendi başınıza uygulamayınız. Kimler Faslodex kullanmamalıdır? Fulvestrant veya ilacın diğer bileşenlerine alerjisi olanlar. Hamile veya emziren kadınlar. Ciddi karaciğer hastalığı olanlar. İlacın sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için doktorunuza danışın. Olası yan etkiler. Faslodex kullanımında bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: Enjeksiyon yerinde ağrı ve şişlik. Yorgunluk ve baş ağrısı. Bulantı ve karın ağrısı. Ciddi yan etkiler, nadir. Karaciğer fonksiyon bozuklukları, sarılık. Ciddi alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde ve dudaklarda şişme. Kan pıhtılaşma sorunları. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. Faslodex'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Antikoagülan ilaçlarla birlikte kullanıldığında dikkatli olunmalıdır. Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan Faslodex kullanmayınız. Faslodex'in saklanması ve son kullanma tarihi. 2-8 C arasında buzdolabında saklanmalıdır. Dondurulmamalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız.
Faslodex reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, enjeksiyon yerinde ağrı ve yorgunluk görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi, bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.